Seni karım yapacağım. Hadi beni karın yap. Hadi beni karın yap. O direğe alıp seni... Hacı ben senin böyle karın olmam ki. Buradan koca adaylarıma <laughs> seslen. Benim koca adayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz Petkovic hocasını denemiştik ve ben çok beğenmiştim. Ve ben de dedim ki o zaman Petkovic'e bir video daha yakışır. Çünkü sapasağlam bir hoca ve gerçekten çok fazla zevk veren bir diziliş. O zaman ne yapıyoruz? Siz arkanıza yaslanın. Denememi istediğiniz hocalar varsa yorumlara yazın. Challenge'ınız varsa onları da yorumlara yazın. Ve videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın. Manyak bir maç geliyor. Oynat bakalım. Evet hocam, güncelleniyor. Rakibimiz geliyor. Bekliyoruz. Seni pompalamak güzel. Ah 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 ah. Abi ne yaşıyorsunuz ki? Ne yaşıyorsunuz ki? Batistuta var. Bak o Legend Batistuta bana ne kadar sıkıntı çıkaracak gör izle. Adamın kadrosu güzel ama adam adam değil. Seni karım yapacağım. Petkovic aşinalığımın 99 olmasını çok isterdim biliyor musunuz? Şu an çok isterdim. Beni karısı yapacakmış he. Hadi bakayım. Hadi beni karın yap. Hadi beni karın yap. Hocam Vieira bıraktı Messi'ye. Messi bıraktı Vieira'ya. Vieira Rashford'a. Rashford bıraktı Neymar'a. Al al al, alamadık. Vieira tamamdır. Matthäus. Geri çekiyoruz hocam. Geri çekiyorum. Hop. Ronaldo. Aynen kardeşim. Şu an yaptım. Bak şu an yaptın. Görüyor musun? Hocam Patrick Vieira. Hop. Puyol. Puyol'dan Vieira'ya. Vieira. İndi aşağı Beckham'a. Beckham'dan Rashford'a. Rashford'dan Neymar'a. Neymar Rashford'a. Rashford Neymar'a. Neymar. Neymar. Tamam tamam. Bizde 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 bizde. Hocam Puyol Cafu'ya. Cafu. Çok güzel Messi'yi. Messi Vieira'ya. Vieira Rashford'a. Kısa pas attım ben. Ara pas atmadıydım. Neyse olsun tamam. Ona da peki. Hocam Campbell. Oğlum seni orta sahadan çıkarmayacağım. Aga be. Çok kötü oldu. Matthäus. Ronaldo tamam. Sıkışır sıkışır. Şu an yapacak bir şey yok. Tamamdır. Bizim defans çok kalabalık ki. Hayda orada Forlan'ı kaybettik. Oliver Kahn. Oynat bakalım. Hocam Beckham. Hocam Vieira. Vieira'dan Rashford'a. Rashford Beckham'ı gördü. Beckham gidiyor. Beckham gidiyor. Beckham. David Beckham. David Beckham. David Beckham. David Beckham. David Beckham. Bir de bana seni karım yapacağım diyor. Gördün mü lan? Gel buraya gel. Gel buraya.
Aha geri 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 geri. Hocam Puyol, Irwin. Aha Ronaldo. Aga be. Aa gol sevinci yap. Yap yap yap. Yap. O direğe alıp seni... Çok hırslandım. Çok hırslandım. Öyle böyle değil hocam. Hocam. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum. Hocam faul. Lan adam düştü. Adam öldü be. Campbell geri çekiyorum. Rashford Neymar'ı gördü. Neymar. Aa, biraz geç kaldık. Campbell, Maldini tamam. Tamam. Patrick Vieira, Robson. Oyna Maldini tamam. Ha, öyle geriye dönersin. Niye? Ne oldu? Ne oldu? Ulan oğlum hadi. Hadi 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 hadi. Bir adım ileri gelsen zaten top kaybediyorsun. Şöyle Messi'yi gördük. Messi gidiyor hocam. Messi gidiyor. Messi. Rashford. Rashford. Rashford gel. Gel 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 gel. Hop. Ahlaksız adam seni. Devam. Hocam Vieira. Ulan diyorum ya şu hocayla bir aşina alın bir yüz olaydı be. Ronaldo hocam. Robson. Hop. Hop. Tamam ben de. Ben de ben de. Tam bu bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz. Hadi doktor kendi haline bırakın dedi onu. Campbell. Bıraktı Rashford'a. Rashford. Şöyle yukarı Messi'yi gördü hocam. Messi. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Geri çektim. Aa. Tamam. Ver topu. Vieira. Hacı bitirme be. Giderdim ben. Giderdim. İlk yarı bakalım. İstatistiklerin hepsi ortada. Olsun. Bu aşinalığa rağmen ben bunu yeneceğim. Baron. Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz. Hocam Rashford şöyle Beckham'a. Beckham. Şöyle Neymar'ı gördü. Neymar. İndi aşağı. İnemedi. Yukarı kaldır. Tamam. Kaç? Onların mı? Hocam tamam şimdi. Aha tamam sıkıştırabiliriz. Oo çok geride oynuyorsun. Erkek hadi. Hadi gel. Öyle bir şey yok hayatım be. Öyle bir şey yok yani. En azından bu hafta yok. Oyna. Aa tamam tamam kötü çıktık kötü çıktık. Hop ver topu. Hocam böyle Rashford'u gördük. Abi çok kötü pas be. Beckham. Çok kötü pas attın. Tamam. Diyorum ya bu da aşinalık yüzünden. Ya bir şey yok zaten oğlum. Bizimkiler düşsün. Adam harbi bizi karşı yapacak hakem yüzüne. Hocam Vieira. Vieira'dan Messi'ye. Ha. Kanka çok topla oynaşın da bir halt ettin yok ha. Boş boş pas atıyorsun lan. Gel buraya.
Ben artık çift pres yapmaya başladım topu alayım diye. Şuna baksana. 6 ayda geliyor lan. Bir hata 6 ayda geliyor psikopat. Oğlum gol atmamız lazım lan. Video güzel olması lazım. Bir kendine gel. Tamam ben de değiştireyim. Hadi. Hocam. Owen'ı alıyorum. Tamam Owen'ı alıyorum. Yeterli. Hocam hadi bakalım. Oliver Kahn. Owen indirir misin? İndir hayatım. İndiremedim. Owen yukarı gel. Kanka görüyorsun değil mi? Sonra ikinci yarı ben hiç top oynamamış olacağım. Adam saçma sapan top sürüyor lan. He. 6 ayda geliyor. Oho hacı ben senin böyle karın olmam ki. Ben böyle sıkıcı kocayı ne yapayım lan? Manyak. Biraz heyecan. Abi bizimkiler de saçmalamaya başladı. Bizimkiler herhalde kabul etti onu adamın karısı olmayı. <laughs> Hiç ses çıkarmıyor. <laughs> La yürü git. Yürü git. Kalk git buradan. Manyak. İnsanın kocası eğlenceli olmalı. Bu ne? La sıktın beni be. Yeter. Oy oy. Hata çıkacağını da biz de göreceğiz. Abi biz aldığımız topu kaybediyoruz ha. Ağaçlar güzel saçmaladılar. Ver ver. Hocam Oliver Kahn bıraktı Puyol'a. Puyol'dan Vieira'ya. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham Messi'yi gördü. Messi, Messi, Messi. Anam. Bunlar çıkarırım bir kere top durursa. Tamam. Oğlum hiç şey yapmayacağım lan. Pres yapmayacağım. Ha Beckham'ı getirek sana. Hadi. Campbell Vieira'yı gördü. Oo. Bizimkiler de saçmaladı. Hadi bakalım, hadi bir hata çıkar. Allah aşkına bir hata çıkar. Vieira bıraktı Messi'ye. Messi şöyle Owen'u gördü. Owen. Owen. Şöyle Neymar'ı gördü. Anasını nikahı al evine götür al. Evet arkadaşlar adamın topla oynaması 62. Eğer bu maçta ben geride olsaydım ben derdim ki bu çocuk zamanı oynuyor. Sana sinirlenirdim, küfür ederdim. İsmin zaten küfür etmeli. O ayrı bir dava da. Hani sen zaman oynamıyorsun. Kendi kendine böyle taktik yapmışsın. Ama sen gerideyken öndeymiş gibi niye davranıyorsun? Psikopat mısın oğlum? Bir de o kadar iddialı isim koymuş. Ben de dedim ki bu gelir 5 tane gol atar, ben 6 tane atarım, bir şeyler olur dedim. Böyle kocam olur lan. Ben böyle kocayı kabul etmiyorum arkadaşlar. Buradan koca adaylarıma <laughs> sesleniyorum. Benim koca adayım her seferinde 5-6 atacak. Birinden kalamaz. Bu beni kesmedi. Ben kendime yeni koca aramaya gidiyorum. Oynat bakalım. <laughs> Evet hocam, yeni koca adayımız geliyor. Bakalım güncelleniyor. Beşiktaş Göztepe'de. <laughs> Abi. Siz ne yaşıyorsunuz? Niye böyle isimleriniz var sizin? Ahlaksız adamlar. Bakalım bu da 4-3 oynuyor. Oğlum ne varsa bak bu 4-3 oynayanlar da var. Dursana ben bu adamın alt ismine bakmak istiyorum. Mami. Tamam. Mami bul beni.
Hocam Beckham. Aa, ben oraya atmadım ki. Hocam Van Dijk tamamdır geri. Aha Messi. Messi. Aga çalım atardım. Atardım. Puyol tamamdır, bıraktı Vieira'ya. Vieira Beckham'a. Beckham çok uzaktan. Ananı avradını nereye vurdu lan? Tamam. Sakinim. Hocam Messi tamamdır. De Bruyne geri çekiyoruz. Neymar hop. Aga. Anam anam, Allah kurtardı. Allah kurtardı. Campbell, Beckham, Vieira. Vieira geri çekti. Van olmadı. Şimdi arkadaşlar şaka. Oo, Rashford harikasın. Abi Messi bir şekilde alabilirdik. Tam Vieira. Şimdi Messi koşsana be. Koş be. Koş be erkeğim. Adam be. Adam be. Tamam be. Benim. Benim. Top benim hoca. Hiç kavga etmeyelim. Hocam Messi'den Vieira'ya. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham. Şöyle gördü Neymar'ı. Neymar. Neymar. Rashford. Abi nasıl ayak uzatamıyorsun ya? Senin ayağın uzun değil mi kardeşim? Ha o. O değildi o uzun olan. Tamam. Hocam Dumfries bıraktı. Hop şakaya doğru. Hop Vieira. Şakayı eskiden çok severdim. Çok severdim. Hocam Alphonso Davies. Evet evet evet. Ronaldo. Çocuğun geçmişini inmek lazım. Garip şeyler deniyor. Hocam sırtı dönük atıyoruz bu maçta çok fazla. Farkında mısınız? Hocam Messi. Oo. Ama bak ara pas atmadım. Rashford öne gidiyor. Gitme kardeşim, ben sana dümdüz atmışım ya. Sözleşmeni ben yapıyorum kardeşim. Tesislerimizde kalıyorsun. Yemeğini ben veriyorum. Maaşını ben veriyorum. Dediğimizi yapacağım. Bu kadar basit ya. Sayın Rashford'cum. Lan bırak hareket çekme öyle. Al. Aa. Messi geliyor hocam. 3-2 şu an. 3-2'yiz. 3-2'yiz. Bir Ankara Messi vari bir gol oldu aslında. He. Şurada bir hız patlaması yaptım böyle inceden. O da gole sebep oldu. Aynen kardeşim, oradan kaç golün var? Allah aşkına kaç golün var la oradan? Rashford indirir misin hayatım? Erkek adamsın. Tamamdır. Alphonso Davies. Delight. Tamam. Beckham geri çekiyoruz hocam. Şaka. Neymar. Kardeşim biraz dengeli oynamayı seviyor. Oyna bakayım. Elinden gelen ardına koyma. De Bruyne. Evet güzeldir güzeldir. Ben seni yeneceğim. Tekrar 1500 derece olacağım. Oyna. Ya dönme dönme, sen mesnevi misin ulan? Kendi etrafında dönüyorsun. Ver. Hocam bitirirsen adam değilsin bu arada. Toplu oynamamız %39. Kardeşimizinki %61. Benim karşıma gelen rakipler niye bu kadar toplu oynamayı seviyor? Hocam geri. Şaka.
Campbell. Aha Forlan. Deniyor, deniyor. İnanıyor. Bir şeylere inanıyor hocam. Bu çok önemli bir şey. Hocam Rashford indirir misin? Hop. İndiremedik. Ronaldo'ya bir baskı. Campbell. Hadi bakalım. Patrick Vieira hocam. Patrick Vieira Beckham'a. Beckham'dan Rashford'a. Rashford'dan Neymar'a. Neymar şöyle gördü Beckham'a. Beckham Neymar'ı gördü. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar ortaya açtı. Rashford geldi. Nasıl direkt lan? Fizik kurallarına göre onun gol olması gerekiyordu. Ben ölçtüm, biçtim, vurdum ya. Hocam Messi. Messi aldı. Bıraktı Neymar'a. Neymar. Vieira'yı gördü. Vieira Messi'ye. Messi Neymar'a. Neymar. Neymar. Oy, kaleci uzadı abi. Kaleci uzadı. Bak Messi gel buraya. Gel. Çabuk ol. Çabuk ol Vieira. Bak izle. Cafu attı. Cafu bıraktı Neymar'a. Neymar. Oynuyorsun. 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 Boşsun boşsun ama oynuyorsun bu oyunu. Evet hocam. Şaka. <laughs> Orada aklıma koca mevzusu geldi. Vieira. Aha bende. Bıraktı Carlos'a. Carlos hocam şurada solda. Aha bir şey gördüm. Çok güzel boş. Anam ya Rabbim. Yani o da oradan gol olsaydı zaten. Lan ne üzülüyorsun? Manyak. Değmez kardeşim ya. Alt tarafı bir maç ya. Kendi yüzüne değmez ya. De Bruyne. Aha. Beckham Puyol'u gördü. Puyol'dan arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bir hak etti. Bir de gol sevinci yapsana. Lan delikanlıymış çocuk. Çocuk delikanlıymış hocam. Hocam Owen. Bitirme lan. Arkadaşlar maçı üst oynamıştım. Bilerek yedim son gol. <laughs> Hocam 6 şutumuz var. 5'i kaleye vurmuş. İkinci yarı biraz topla oynamaya başladık da isabetli pas oranımız 75 dediğim gibi takımın aşinalığı çok fazla etkiliyor. Ama sağlam güzel bir maç oldu. Messi ve Neymar'ın golleriyle aldığımız bir maç oldu. Elimize kolumuza sağlık. Gerçekten Petkovic'ten çok fazla zevk almaya başladım. Gerçekten çok tatlı bir hoca. Oynamaktan çok zevk aldım. Bir kenarda dursun bu. Ben bunun aşinalığını fullleyeceğim. Belki bunu da oynayabiliriz bir süre. O zaman derecemize de bakalım hocam. Derecemiz kaç olmuş? 1502 olmuş. Güzel. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.